Ay, ay, ay. Ay bu öndekiler manken mi? Aa, aa, tevekkeli değil, kalite niye düştü diyorum. Ay yönetmen gülüyor mu, geğiriyor mu? Ha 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 diye. Ben pahalı çalışan bir kadınım. kırk kağıt götürdü diyecek ki kağıdı kendi alacak ama alsın. Yeni evlendi, geç <laughs> evlendi. Ve e, tesadüf çok zorlandık. Hamile e, hanımı. Doğum yakında. Kullan benden beşi birlik al. Orana tak. Nerene istersen orana tak. Ben kaprisli bir sanatçıyım. Beni sevdiğiniz gözlerinizin şeklinden belli. Ay bu moralle ben uça uça giderim artık. Hoş geldiniz. Ne kadar değişik bir saçınız var. Yataktan kalktığınız gibisiniz galiba. Hiçbir değişiklik yapmadan.
Aynen öyle. Hiç. Şöyle bir karıştırdım geldim.
En güzeli o.
Değil mi?
Geceliğinden geleydin.
Ay vallahi deniz kızı gibisin.
Ama çok şık.
Ama sen şu an nasıl biliyor musun? Tam bir balık böyle e, bir bayan.
Ay sağ ol.
Deniz kızı gibi değil de bir deniz anası gibi.
Senin ağzını yırtarım, kaya balığısın aslı. Kimseye faydalı olmamış ortalıkta da gösteriyor. Seni gebertirim vallahi kızım. Bu da yani ben yaşlı yakın kızı. Yaşlı kadın yaşı söylenmez. Ankara'da çalışıyoruz. Başkent diye çok güzel bir kadın vardı. Şimdi orayı yıktılar, herhalde mi yaptılar orayı? Pavyon olmuş, öyle bir yer olmuş. Bu gencecik bir kız fakat dombiliğin tam dombiliği. Yani dombilik denir buna işte. Toplu falan değil.
Pişman demem.
Dombilik böyle bir şey.
Diyor.
Güzel bebek gibi bir yüz. Hani şişmanlayınca yüz gerilir, güzel olur. Davulun da gerisi dikkat edersin, gerildiği için güzel durur. Ama öyleydi. İlk, hayır. O zaman çok gergin.
on altı yaşındayken ondan bahsediyor.
on altı yaş.
on altı yaşındaki gergin surat yani zaten
Ha. Hayır bir de şişmanlıktan gerilmişti. Öbür tarafta bilmiyor.
hani bazıları
Yani yüzünü söylüyorum. Gergin bir yüz.
her tarafı gergin insanlar.
Çıkardı böyle biraz uyduruk tuvaletler. Burada piyonga.
Hakikaten bana çok yardımcı olmuştu biliyor musun?
Evet, soyun dedim.
Kıyafet konusunda.
Soyun dedim. Seyirci rahmini görmezse para...
Ay ne kadar büyük ağzım var. Aa, ilk defa görüyorum.
Sen, yani, bir de sen çok küçük bulurdun benim ağzımı işte.
Aa, hadi bakayım. Ama büyümüş. Ne oldu?
Ama valla ayı derler ya, şey sevdiği yavrusunu yerden yere vuran yan.
Bu hakikaten sıcak bir insansın. O ayı ayı o. Terbiyesiz. Ayı sevdiği yerden geliyor. Sen ne demek istiyorsun? Sana ayıp olmasın diye ağzımı büyük boyadım. Bu kadar da kibarımdır yani. Şimdi haydi hiç büzme. Hiç büzme. Seyirci görür, karar verir. İstersen büzelim. Hangimiz daha çok büzüyoruz? Gel. Gel yana.
Misafir odası, yemek odası, çekyatlar, kanepeler, gümüşlükler ve ismini daha sayamadığımız birçok ürünler imalattan halka sizlere sunuyoruz. Kalite ise kalite, dekorsa dekor, mobilyasa mobilya.
Şimdi e, seksi kadın olarak sen varsın.
Yemin ediyorum ayağımın ucuna kadar terledim. Böyle bir şey olamaz. Hayat böyle.
İnşallah senin kokmuyorsun. Şimdi seksi kadın sen varsın.
Böyle ona yatırım var.
Hülya Avşar var.
Seksi kadın ben değilim. Asla ben kabul etmiyorum.
Sen ev kadını mı olarak?
Hayır efendim ama seksi olarak ben olmuyor. Çocuksu buluyorum ben kendimi.
Allah ben seksi. Hangi çocuksun?
Ben o zaman
Hiç bu ifadede çocuk olmaz. Gözleri dört dönüyor. Çocuksu mu bu? Aa.
dört, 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 dört.
Anam böyle dönüyor. Bak ben kibar dedim. Bak. Böyle yere bakacaksın ki göresin bir şey.
Döndürsene beni senin yoluna, kahreden dünyamda sürünüyorum. Huzursuz geceler, korkulu düşler, bak da gör halimi, sürünüyorum. Ne bir sevenim var, ne seven bir kalbim, ellerim bağrımda perişan kaldım. Bir gün değil sana, her gün yalvardım, duymadın sesimi, sürünüyorum. Ne bir sevenim var, ne seven bir Kalbim, ellerim bağrımda, perişan kaldım bir gün değil sana. Her gün yalvardım, duymadın sesimi, sürünüyorum. Avutma her güne bin ümit verip, ağlatıyor sonra hüsranlar gelip. Baştan yarat beni, dertten eleyip, acı bu halime sürünüyorum. Tövbeler dileyip düşsem yoluna, günahım bırakmaz girer koluma. Sonunda kul oldum kötü kuluna, ayaklar altında sürünüyorum. Tövbeler dileyip düşsem yoluna, günahım bırakmaz girer koluma. Sonunda kul oldum kötü kuluna, ayaklar altında sürünüyorum. Tövbeler dileyip düşsem yoluna, günahım bırakmaz.